Büğdüz, dik rampandan çıkıp örtülüden geldim. Kanatlı köprüyü geçip köy meydanında bir selam verdim. Nice unutulmaz anılar saklı sende. Çocukluğumun geçtiği köy Büğdüz, seni çok özledim. Evet efendim, Oğuz boylarından 24 boydan birinin adını taşıyan Büğdüz köyümüze birazdan ziyarette bulunacağız. Bakalım köyümüzde ne bir güzellikler bizleri bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Bu köyün benim için biraz önemi farklı. Çünkü rahmetli babamın 1981 ve 86 yıllarında görev yapmış olduğu bu köyde ilkokul 3'e kadar okumuş bulunmaktayım. Kelime anlamı yiğit, cesur, mütevazi anlamını taşıyan Büğdüz köyü bakalım bize neler gösterecek. Selamünaleyküm dedeciğim, seni bir tanıyalım.
Aleykümselam. Ben Büğdüz köylü Hüseyin Ak.
Hüseyin Ak. Kimler diyorlar size?
Bize Çolak'la, Çolak Hüseyin'i derler.
Evet. Dede biliyorsun biz bu köyde yaşamışız. İlkokul 3'e kadar okuduk. Sen o yılları hatırlıyor musun babamı?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Babamı biliyorum ben. Şeref Hoca'yı bilmemin ya.
Rahmetli hiç anınız oldu mu?
Onunla mı konuşur dururduk? Caminin önünde orada.
Hep haydut derdi değil mi?
Çok güzel sesi vardı hocanın.
Evet. Şimdi buradan seni çoluk çocuk herkes izleyecek, bir şey diyor mu?
Benim bir oğlan var Antalya'da hakim o.
Adı ne?
Mustafa Ak.
Mustafa Ak. Ona selam gönderiyoruz buradan. Bizi bir tanıyalım.
Veli Yavuz.
Ne işle meşgulüz abicim?
Ben Burdur Diş Hastanesi'nde çalışıyorum, memur.
Buraya başka yerden mi geldin?
Yok, Burdur'dan geliyorum işte. Buradan ikinci hanım buralı olduğu için
Ha, biz Hanımköy'e geldik diyorsunuz.
Hanımköy'e geldik.
Yengem kimlerden Büğdüzlü?
Thomaslar derler.
Thomaslar.
Evet.
Abicim buradan sevenlerinize bir şey diyor musunuz?
Biz çok selam söyleriz.
Aleyküm selam. İyi günler, sizi tanıyalım.
Ben Veli Yavuz'un gelini Tuğba Yavuz.
Seni tanıyalım arkadaşım.
Bunlar Antalya'dan getirdim arkadaşları. Kendisi abim olur, yengem olur.
Dünür'ün oğluyum ben.
Bu da kızımız Ekin.
Hanımefendi, seni tanıyalım. Yok, istemiyoruz. Peki buradan köylülerimize bir mesajınız var mı?
Şu an kiraz yemekle meşgul.
Köylü milletin efendisidir. Her zaman köyümüze sahip çıkalım.
Sevdiklerinize bir şey diyorsunuz mu?
Bir bay bay yap.
Çok sevgiler, saygılar.
Tamam, seni çekmiyor.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet abicim, bir de seni tanıyalım.
Adım Hilmi Yavuz.
Ne işle meşgulüz?
Güvenlik görevlisiyim ben.
Oo, meslektaşız.
KYK yurdunda. Aynen.
Nerede?
KYK yurdunda.
Ben de şeker fabrikasında güvenlik görevlisiyim.
Aynen.
Meslektaşımız. Peki burada sen bu köylüsün şu an herhalde.
Annemizin köyü, evet bu köylüyüz.
Kimler diyorlar sizlere?
Thomaslar.
Ha, babanızdı galiba.
Aynen aynen.
Buradan arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Köylerimize sahip çıkalım. Herkes köyümüze gelsin. Buralar çok güzel.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bu güvercinler senin mi?
Evet benim.
Kaç tane var burada?
20 tane var.
Bunlar cinsleri ne?
Akkafa.
Başka yok mu?
Var. Şami var.
Aa, isim verdin bunlara sen.
Bir tanesinin adı Mert bir tanesinin adı.
Bir tanesi adı Mert. Başka var mı öyle isim verdin?
Ya yok başka.
Sen çok seviyor musun bunları?
Seviyorum.
Hadi bir el salla bakayım abine. Tamam. Var. Nineciğim seni tanıyalım.
<laughs> Züleyha Yiğit.
Kimlerdeniz?
Sülekler'den.
Kaç yıldır bu köydesin bakayım? Doğdum doğalı buralı mı diyorum?
<laughs> Doğdum doğalı buradayız.
Neler yapıyorsun bir anlat bir bakayım bize.
Ne yapayım, hiçbir şey işlemiyor.
İyi bize dua et bakalım bize de. Çoluk çocuğuna bir şey diyor mu buradan?
Hiç kimseye bir şey demiyor.
Şimdi bugün biraz da nostalji yapalım dedik. Şu görmüş olduğunuz arabanın benim için öyle bir kıymeti var ki çocukluğumda beni gezdiren, dolaştıran, belki de iyi olmama vesile olan vasıta ve yanında bu vasıtanın sahibi ve yıllardır aynı aracı kullanan Nakil Halil diye bilinen Halil Tezcan amcam var. Amcacığım seni tanıyalım.
Ben Büğdüz köyünden Hasanoğlu Halil Tezcan.
Ya, Halil dayıcığım kaç yıllık bu araba şimdi?
Bu araba şu anda 42 yaşında.
Sen de kaç yıldır sende?
78'den beri bende bu. 42 yıldır bende.
Bir dili olsa da neler konuşsa diyorsun değil mi?
Bak 42 yıldır. Ben bunu Bursa'dan aldım. Bursa'dan. Satamadık. Bunun hatırı çok. Hatıraları çok bunun. Çok çok çok. Ya neleri nelere taşıdı bu. O zaman araba yok tabii. 78'de aldığımızda bu arabayı, araba yok. Gecemiz gündüzümüz belirsizdi. Vatandaşın işini göreyim diye bu arabayı aldım. Çok şükür daha da kullanıyorum yani. İşte böyle Hüseyin.
Şimdi hiç bu arabayla ilgili bir ilginç anın var mı? Gördün.
Hüseyin şimdi çok hasta taşıdım. Ekser hasta taşırdım.
Hı hı.
Rahmetlik eşim de hastaydı benim.
Hı hı.
Eşim hasta olması dolayısıyla geleni ben yorgun gelirdim de bana derdi, yorgun da olsan, ırgın da olsan adam hasta, git o adamı götür derdi. Götür onu, hastayı götür derdi, beni teşvik ederdi.
Evet.
Böyle bir anılarımız, ya ben devamlı vatandaşın hizmetinde gezdim. Ne bileyim, alkolüm yok, sigaram yok, ne bileyim hiçbir şeyim yoktu. Böyle bir şeyim yoktu yani.
Şimdi Halil dedeciğim, bu seni izleyen çocuk çocuğun, torunların olacak. Onlara bir şey demek istiyor musun buradan?
Hepsini gözlerinden öperim.
Bir selam diletelim buradan.
Tabii çok çok selam söyle.
Bir el sallayalım çocuklarımıza. Evet, şimdi Büyüdüzlüğün ulu çınarlarından biri daha var. Seni tanıyalım.
Hüseyin Atasoy.
Ben de Hüseyin Yıldız. Tanışıyoruz değil mi?
Tamam.
Sen beni hatırlıyor musun? Ben kimim?
<laughs> Hüseyin Yıldız.
Kim diyorlar bize?
Ben Topal Hoca'nın oğlu Hüseyin'im.
Öyle mi?
He, bildin mi beni?
Ha, bildim.
O gariban Hüseyin bu, gariban Hüseyin.
Böyle
Estağfurullah. Beni hiç çocukluk yıllarımızda hatırladığın bir şey var mı? Babamla bir anın var mı?
da tabii.
Ne gibi anın oldu Şeref Hoca'yla?
O zaman ben o Erzurum'daydı de yani tanıdı, gel gel giderdi.
Hı. Gelir giderdi değil mi? Haydut der miydi?
Der.
Evet, Burdur'un neşeli bir siması var yanımda. Büğdüz köyünün neşeli siması diyebiliriz. Seni tanıyalım.
Ben Yusuf Atasoy, Hüseyin abi.
Ne işle meşgulüz?
Ya çiftçiyiz işte ya, ne edelim. Uğraşıyoruz.
Başka işler de yapıyoruz. Boyuna görüyoruz seni.
Süt topluyoruz.
Sütlerde sıkıntı oluyor herhalde boyuna ya. Paylaşım yapıyoruz ya.
Biraz oluyor bazen de iyi şu anla ya.
Neler yaşıyoruz? Ne gibi sorunlar yaşıyoruz?
Ha, kesilmeyle sorunlar yaşıyoruz.
Evet.
İşte bazen işte hijyen konusunda. Da onları da çözeceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Başka ne işlerle meşgulüz? İnek, koyun, geçi.
Yine çift var işte 3-5 keçi aldık.
Nereden geliyorsun şimdi sen?
Şimdi ottan geliyorum.
Nereden işte?
Tekke civarı vardır bizim aşağıda.
Tekke civarı. Ha.
Orada ulak kattık geldik.
Buradan arkadaşlarına, köylülerine bir şey diyor mu?
Ya herkese sağlıklar diliyoruz ya. Koronasız bir hayat.
Seni tanıyalım bakalım. Bir de sen tanıyalım yakışıklım.
Adım Hüseyin Atasoy.
Konuşalım bakalım.
Ben de Hüseyin, sen Hüseyin, ben Hüseyin. Ne yapacağız şimdi?
Bir şey etmeyeceğiz.
İyi. Ardan okulu özledin mi okulu?
Özledim.
Kaça gidiyoruz?
6'ya geçtim.
Buradan arkadaşlarına bir şey diyor mu?
Bu sene inşallah
Ha.
herkes takdir alır.
İnşallah bakalım. Sen de alırsın inşallah.
Ben de takdir alırım.
Büyüyünce ne olacağız?
Doktor.
Maşallah. Doktor olalım şu insanları kurtarayım mı diyorsun?
İnşallah.
Evet.
Hadi bakalım. Bir el salla bakalım arkadaşlarına buradan. Bir el sallayın bakayım hepiniz.
Malum bakalım.
Evet, seni tanıyalım.
İsmet Özçelik.
Ne işle meşgulüz?
Öğretmenim.
Nerede?
Şanlıurfa'da.
Peki buraya ne için geldin? Tatile mi ver?
Yaz tatiline geldik. Okullar kapandı. Ailemizin yanına geldik. Köyümüze.
Bu köydeniz değil mi?
Tabii tabii. Doğma büyüme.
Kimlerdensiniz?
Hüseyin Özçelik'in torunuyum ben.
Kimler diyorlar sizlere?
Kara Hüseyin derler.
Kara Hüseyin. Bir de sizi tanıyalım.
Büşra Özçelik.
Buradan sevdiklerinize bir şey diyorsunuz mu?
Herkese çok selam gönderiyorum.
Peki.
Sağlıklarına dikkat etsinler.
Peki öğrencilerinize mesajın var mı?
Öğrencilerimiz yaz tatilini iyi değerlendirsin. Çalışmalarına devam etsinler. Eylül ayında okullar açılınca inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederiz. Evet efendim, bir de amcamı tanıyalım bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Kim?
Nasılsın Hüseyin'cim?
Şükür. Bir de seni tanıyan bakalım. Biz tanıyoruz da halkımız tanısın seni.
Hüseyin Şen. Buyurun.
Hüseyin Şen. Hüseyin dedeciğim, kaç senedir buradayız?
Kaç senedir?
Doğdum büyüdüm burada diyorsun değil mi?
71'de ben var buradayız. Burada hatırlamam mı canım ben
Deprem yıllarını hatırlıyoruz mu? Nasıl oldu o günü bir anlatsana bana.
bayağı salladı.
Şey oldu. Yerler yarık yarık oldu.
Ha.
Sonra buraya geldik.
Cüneyt Arkın'ın falan geldiğini hatırlıyor musun?
Gelme mi geldi, hatırlıyorum.
Neler yaptı o gün, bir kısaca bir anlatsana bir.
Hayvana bindiler kanatlı köprüde, şeyi bindirdiler. Ne?
Fatma Girik mi?
Fatma Girik, o hayvana bindiler, kanatlı köprüde gezdi.
Hı hı.
Onunla konuştular, ettiler. Biz o zaman gencdik.
Şimdi buradan senin çocukların izleyecek. Onlara mesajın var mı?
Selamun aleyküm.
Ha, cümleten selam gönderiyoruz mu diyorsun?
Ha, gönderiyoruz.
Bir el salla bakalım çocuklarına şöyle.
Öyle.
Peki bakalım. Sizi tanıyalım.
Ömer benim isim.
Soy isminiz?
Sadıç.
Ne işle meşgulüz?
Bankacıyım.
Bankacısınız.
Hı hı.
Köyümüz nasıl? Güzel mi?
Köyümüz güzel. Yeşil. Havadar.
Köye gitti. Buradan ayrıldığınızda bir özlem duyuyor muyuz?
Tabii ki sürekli.
Şimdi seni sevenlerin buradan izleyecek. Bunları söylemek istediğin akrabalarına bir mesajın var mı?
Akrabalarıma buradan selam söylüyorum.
Aleykümselam. Evet, Büğdüz'deki ziyaretlerimiz devam ediyor. Şimdi Büyüdüz'ün ulu çınarlarından bir dedem var. Seni tanıyorum dedeciğim.
Mehmet Kartal.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyi. Seni gördüm daha iyi oldu.
Ne işlerle meşguldük bu zamana kadar? Yaşlandık ama.
İyileşberlik.
Leşberlik yaptık. Neler yaptınız? Bir anlat bakalım kısaca.
Kısaca.
Leşberlik yaptım da neler yaptın? Buğday mı hasat ettin? Neler ettin?
Buğday ektim, arpa ektim, mancar ektim.
Evet. Şimdi sen bizi Büyüdüz'de kaldığımız yılları hatırlıyor musun? Babam hatırlıyor.
Hatırlıyorum, babanı hatırlıyorum.
Hiç anınız var mı onunla?
Bak.
Ne gibi anınız? Bir hatırla, bir tanesini anlat bakalım.
Babana selam vedirdim kuzuya.
He.
Kuzuya. <laughs> Geldim.
Evet.
Bizim burada verirler dedim, vedi. Selam verdi.
He, kuzuya.
Kuzuya, kuzuya, koyunun kuzusuna.
Selam verdirdiniz.
<laughs> Veririm.
Ha,
Anlamadı yani, bilemedi.
yazık.
Verdi.
<laughs> Şimdi hatıraların ışığında devam ediyoruz.
<laughs>
Şimdi Büğdüz Köyü'nde okul arkadaşımı buldum. Bir de seni tanıyalım.
Ben Abdullah Kartal.
Abdullah'cığım, biz kaç yılına kadar burada okuduk hatırlıyor musun?
Onu hatırlamıyorum.
Biz buradan 86 yılında ayrıldığımıza göre biz seninle 83-86 yıllarında birlikte okuduk.
Evet. Doğru. Aynen doğrudur.
O günlerden hiç hatıran var mı hafızana?
Çamlar diktik.
Evet. Şimdi bizim bir öğretmenimiz vardı, Ömer Özmen, hatırlıyor musun?
Ondan sonra evet hatırlıyorum.
Şu anda Burdur'da kendisi.
Evet.
Bir zaman inşallah size ziyaret ederiz onu. Buradan sevenlerine bir şey söylemek istiyor musun?
Sevenlerime, bütün sevdiklerime selamlar olsun.
Dedeciğim, toruna torbaya bir şey diyoruz mu buradan? Sevdiklerine, yakınlarına, dostlarına.
Kimsem yok.
Niye canım, olmaz mı? Çocukların yok mu? Çocukların çocukları yok mu?
Çocuklar burada.
Torunların yok mu? Gurbet ellerde kimsen yok mu?
<laughs> Yok.
Onlara selam göndermiyoruz mu?
Yok ama yok. Kime göndereyim?
İyi. Köylülerimize gönderelim mi selam?
Köyde kime göndereceksin?
Herkes var dışarıda. Herkese selam diyelim mi?
Ya işte o kadar. Herkese selam.
Aleyküm selam. Şimdi dedemin bir de güzel beyitleri varmış. Bir dinleyelim bakalım. Bir beyit alalım dedeciğim senden.
Ha.
Iğdır'ı sorarsan da hudut taburu. Cenab-ı Allah versin sabırı. Iğdır yaylasına kurdum çadırı. Çadırlar mekanım oldu babacığım. Mektuplarla bildir bütün olayı. Kimse bilmesin içerimizdeki yarayı. Kuşlar gibi terk ettim sileyi. Sağlık olsun baba, gelirim bir gün. Bir parça battaniye yorganım oldu. Ne günlerim geçti ne aylarım doldu. Sile de depremle ev ne oldu? Sal babacığım mektubum gelsin acele. Öterim baykuş gibi yüksek daldayım. 15 arkadaşıyla karakoldayım. Kaçak geçerse hemen yoldayım. Hudut kıyısında askerim baba. İzmir cezaevine girdim soyun dediler. Mahkum elbisine giy dediler. Günde bir kuru tayın ye dediler. Bu mahkum büktü belimi. Akşam oldu koğuşa vardım, koğuş kapalı. Gardiyanı gördüm eli zopalı. Önüne katmış körü topalı. Bu mahkum büktü belimi. Vurarım vurarım da duvar delinmez. Çıkarım bahçesine silahım görünmez. El kızı bulunur ama kardeş baba bulunmaz. Ne fayda attı diyorsun kızı buraya. Ortaya da attılar selvi dal gibi. Derimi de yüzdüler sırma tel gibi. Babam mektubu atıyor el gibi. Ne fayda attı diyorsun kızı buraya. Keklik koydum da kabardıcın başına. Gangrılır gangrılır öter eşine. Herkes düşmüş sevdiğinin peşine. Benim emekler de gitti boşuna. Karlı dağın ardı boş değil. Gülsem oynasam gönlüm hoş değil. Ya benim işler düşünecek iş değil. Ben düşüneyim de bu arkadaşlar düşünmesin. Gül diktim de bahçenizde biterse, benim ömrüm de agı senden önce biterse, Sırat Köprüsü'nde beklerim yolunu bile.
Dayıcım seni tanıyalım.
Abdullah Süer.
Büyüdüz mü?
Büyüdüz, büyüdüz.
Sen tanıyalım dayıcım.
Kadir Keleş, Büyüdüz.
Bir de seni tanıyalım.
Ali Mete Büyüdüz.
Yusuf Gün Büyüdüz.
Büyüdüz.
İbrahim Gümüş Büyüdüz.
Geziyoruz gece gündüz. Buyurun abicim, bizi sen tanıyalım.
Büyüdüz.
Ahmet Deniz Büyüdüz. Mehmet Gök Büyüdüz.
Şöyle Mehmet Gök, Gök Mehmet dayım neyin oluyor senin?
Amca.
Şu.
Musacan Yeşilova Büyükyaka mobilyacı.
Sen Kocayakalı mısın?
Aynen.
Şöyle çekelim bakayım.
Süleyman Erkan Büyüdüz.
Buyurun sizin.
Tokgöz Ali Büyüdüz.
Ambarda durumlar nasıl? Şöyle amcamı çekelim bir de bakalım. Sen tanıyorum dayıcım.
Ben Çapar, Kayseri.
Kayseri siz?
Adem Taşan, Antalya.
Şöyle alalım size.
Mehmet Şenel Büyüdüz.
Bir sen alayım abicim.
Sezer Bursa.
Şöyle hepinizi komple alayım. Bir el sallayın bakayım şöyle. Büyüdüz'den bir el sallayın bakayım şöyle. Tamam. Müze abi.
Süleyman Mete.
Ahmet Özcan.
Evet şöyle. Sen tanıyalım abicim.
Hüseyin Aynur.
Hüseyin Aynur. Nasılsın Hüseyin abi?
İyi, iyi.
Evet, Büyüdüz'ün renkli siması Buhur Musa'sı dayım.
Musa Uğur. Ha, Uğur Musa'sı.
Neydi Musa?
Uğur.
Aferin. Var mı buradan bir diyeceğim bir şey?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Hüseyin Kütük.
Sen tanı. Hüseyin Kütük.
Tamam mı?
Sizi tanıyalım abicim.
Abdi Palaz ya.
Ha, soyadını söyle canım. Abdi değil mi?
Ali Öz.
Bir el salla kızım bakayım.
Eserle kızım bir.
Evet efendim, yine hatıraların ışığında birkaç söz söyleyeceğiz. Önce yanımda Büyüdüz'ün olmazsa olmazı demircilerimizden Ali Öz abimiz var. Önce seni tanıyalım Ali abi.
Ben Ali Öz. Demirciyim. Demircilik yapmakla uğraşıyorum köyde, Büyüdüz'de.
Nasıl işler?
İyi, çok şükür. Devam ediyoruz.
Abicim bize seni tanıyalım.
Musa Seven Büyüdüz'den biz de çiftçilik yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Devam.
Şimdi Musa abi biraz önce bir anımı anlattınız. Küçüklüğümde benim yaşadığım sizle alakalı olan bir şey var. Neydi bir sizden dinleyelim.
Anlat Musa.
Hüseyin, küçükken bilye oynadık. Biz pirli diyoruz da bilye.
Evet.
Sen bizim oyunu sürekli bozardın.
Neden bozardım?
Biraz yaramazdın sen. <laughs> Biz de seninle azıcık kötü olurduk.
Başka neler yapardım? He.
Sen bu sefer bizi abine şikayet ederdin ama caminin mikrofonundan şikayet ederdin koca köye. Abi yetiş, beni Ahmet Musa dövüyor.
Nasıl? Mikrofondan hoparlörden.
Mikrofondan, caminin minarenin mikrofondan.
Evet.
Tabii abin bizden büyük, biz senden büyük. Herkesin gücü yettiğine. Öyleydi.
Peki Ali abi biraz önce başka bir şey anlatmıştım. Bir abiniz...
Biz sana şimdi caminin mikrofonunu açardık.
Ha.
Sen oradan Akın abini çağır, buraya gelsin derdik. Sen boyuna bağırırdın.
Ne derdim?
Akın abi neredeysen çabuk buraya gel derdin.
Peki buradan şimdi izleyenlerinize bir şey demek istiyor musunuz? Sizi izleyenlere, eşinize, dostunuza bir şey iletmek istiyor musunuz?
Herkese teşekkür ederiz.
Selam iletelim mi?
Selam iletelim.
Senin var mı abi iletmek istediğin bir şey?
Tabii canım, herkese selam, iyi akşamlar.
Aynen.
Peki teşekkür ediyoruz. Evet şimdi de yanımızda askerimiz var. Nasıl bir duygularını bir alalım. Önce seni tanıyalım.
Adım Bayram Berköz. Büyüdüz köyündenim. Doğma büyüme buralıyım.
Nereye çıktı askerlik?
Tekirdağ Çorlu.
Nasıl heyecan var mı?
Heyecan var ama nasıl? Hani gideceğin yeri bilmiyorum. Nasıl arkadaşlarla tanışacaksın onu bilmiyorum. Onun heyecanı var ya abi.
Elbette bunlar geçip gidecek. Şimdi burada seni izleyen arkadaşlarına var. Bir şey demek istiyor musun?
Hani selam olsun herkese, izleyene, sevene sayana.
Aleykümselam. Şimdi Büyüdüz'ün efsane isimlerinden biri var. Buhur Musa'sı diye bildiğimiz Musa dayım var. Dayıcım seni bir tanıyalım.
Ben Musa Uğur, 72 yaşında ihtiyar biriyim.
Estağfurullah, sizin ruhunuz genç. Şöyle geçmişe dönük bir hatıralarımızdan siz Büyüdüz'ün dolmuşçuluk yapıyordunuz değil mi eskiden?
Dolmuşçuluk yapıyordum.
Neler yaşadınız, neler yaptınız kısaca bir öyle anlatır mısınız?
Valla Almanya'dan geldik, dolmuş aldık, dolmuşçuluk yaptık. Ondan sonra ev kur dükkanı açtık. Ev kuruculuktan işte bu işi ettik.
Şu an sevdiklerinize bir şey iletmek istiyor musun buradan?
Bol bol selamlar.
Aleyküm selam. Senin adın ne?
Süleyman.
Süleyman, soyadın yok mu senin?
Var.
Ne? Süleyman Karaca. Sen kimin oğlusun bakayım?
Bayram Karaca.
Babanı seviyor mu?
Seviyorum.
Sen kaça gidiyorsun?
3'e geçtim.
Okulu özledik mi?
Evet.
Ne kadar özledik?
Çok.
Bir el salla bakayım arkadaşlarına. Senin adın ne?
Hasan.
Soyadın ne?
Gün.
Sen kimin oğlusun?
Ali Gün'ün.
Ali Gün. Seni tanıyalım.
Zeynep Nisa Turan.
Sen kimin kızısın?
Mehmet Turan.
Mehmet Turan. Seni tanıyalım.
Benim adım Fatma Gülsün Turan.
Ben kardeş misiniz siz?
Hı hı. Evet, ikiziz.
Seni tanıyalım.
Himmet Ozan Yiğit, Musa Yiğit'in oğlu.
Musa Yiğit, sen kimin kızısın bakayım?
Ben Hüseyin Bulut'un kızıyım.
Ha, sen Bulut'sun. Senin adın ne?
Çuka abinin.
Adın ne senin adın?
Ali.
Soyadın ne?
Yiğit. Yiğit.
Şimdi bakayım hepiniz şöyle bir el sallayın bakayım. Hadi.